Siz niye çıkmadınız hala?
Nereye?
Nereye mi?
Ya Aziz Bey'im Efnan duymasın diye biz de... Efnan duymasın diye biz başka ufak yol, başka bir yoldan gideceğiz.
İşte benim Efnan'ım. Cennetteki güzel gözlü kız.
Öyle mi diyorsun?
Yani.
Sizde bir haller var ha. Söyleyin, deyin hele ne oluyor?
Ay yok hiçbir, ya hiçbir hal yok ya. Sen de ne kadar işkillisin anacığım ya. Vallahi.
Hadi biz gidelim.
Siz çıkın bey.
Ha, çıkalım ya. Atölyede azıcık iş kaldı. İşlerimiz var. Hem halının bitmesine ne kadar kaldı ki? Azıcık bir şey kaldı.
Maksude, ben bu oğlanın işlerini anlayamadım çocuğum. Anlı şanlı nişan kurdum, kaçtı gitti. Şimdi günün bu saatinde ne nişanı bu yani ha? Saçma sapan.
Aziz işte hala. Deli çocuk. Aklına nasıl eserse öyle yapıyor.
Biliyor musun rahmetli Edip de böyleydi. Aynı. Başına buyruk. Aklına estiği gibi davranırdı. Armut dibine düşermiş. Aynı babası.
Hala? Hayırdır nereye böyle sabah sabah?
Hayırdır hayır. Aziz'in nişanı var, oraya gidiyoruz.
Nişan mı? Bu saatte.
Ay şunun suratına bak, dumura uğradılar Maksude. Biz de duyar duymaz aynı sizin gibi olduk. Böyle <laughs> şaşırdık.
Gerçi vallahi yani mevzu Aziz olunca sonuçta bir şey şaşırmamak lazım aslında ama.
Haklısın. Ee, da niye böyle alelacele bu saatte yapıyormuş söyledi mi?
Evladım şimdi nişan bozuldu ya. Gelin kızımız da üzüldü diye yüreği dayanmamış işte kara kuzum.
Sizin haberiniz yok muydu?
Yok. Bize bir şey söylemedi.
Küstünüz mü siz tekrar Aziz'le?
Yok. Ya babam hastalanınca biraz gerildik de sonra konuştuk, hallettik.
E tamam gelin işte siz de. Tamam madem yeni toparlamışsınız işte Aziz'le tekrar tatsızlık olmasın.
Bilemedim şimdi, bir karar veremedim.
Ortalığı karıştırma sana.
Olur mu öyle hala?
Ne diyorsun? Gidelim mi?
Sen bilirsin, istersen gidelim.
İyi o zaman biz de gelelim.
İyi tamam. Çok gecikmeyin ama tamam mı? Aziz çünkü ölene kadar yaparız dedi nişanı.
Tamam siz çıkın biz de hazırlanıp hemen gelelim.
Hadi.
Tamam.
Görüşürüz orada.
İyi halt etti şapşal.
Aa.